Hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bu videomda 6. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılıya hazırlık soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından bu soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Birinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ağır kelimesi diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? A. Ağır kumaş toplarını kucakladı. A'da ağır kelimesi gerçek anlamda kullanılmıştır. Şimdi ağır kumaş topu derken çapı ya da boyutu büyük kumaş topundan söz ediliyor. Veya tartıda çok çeken hafif karşıtına biz ne deriz? Ağır deriz. Evet, kumaş topları çok ağırmış, yani hafif değilmiş veya kumaş toplarının boyutu büyükmüş. B'ye bakalım. Bana çok ağır sözler söyledi. B seçeneğindeki ağır kelimesi mecaz anlamda kullanılmıştır. Ağır söz derken dokunaklı söz kastediliyor veya insanın gücüne giden kırıcı söz kastediliyor. Evet, A seçeneğinde ağır kelimesi gerçek anlamda, B seçeneğindeki ağır kelimesi mecaz anlamda kullanılmıştır. C'ye bakalım. Ağır çuvallar at arabasını çökertti. Yine C seçeneğindeki ağır kelimesi gerçek anlamda kullanılmıştır. Tartıda çok çeken hafif karşıtına biz ne deriz? Ağır deriz. Ağır çuval, hafif çuval. Evet, C'de ağır kelimesi A seçeneğinde olduğu gibi gerçek anlamda kullanılmıştır. Bu durumda cevabımız çıktı. Cevap Bursa oluyor. Bursa'daki yani B'deki ağır kelimesi mecaz anlamda kullanılmıştır. Diğer seçeneklerdeki ağır kelimesi gerçek anlamda kullanılmıştır. D'ye bakalım. Bunlar ağır değilmiş. Sen de taşıyabilirsin. Yine ağır kelimesi burada tartıda çok çeken hafif karşıtı anlamında kullanılmıştır. Ve 2 yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerle bir paragraf oluşturulduğunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Değerli öğrenciler, öncesi olmayan bir bağımsız giriş cümlesi arayacağım. Birden başlayalım. Okulun son haftası geldiğinde gezi için hazırlandık. Şimdi burada kişi gezi için hazırlanıyorsa demek ki önceden geziye gitmeye karar veriyorlar. Bir numaralı cümle giriş cümlesi olamaz. C elendi. Hemen ne yapalım? 4 numaralı cümleye bakalım. Uzun zamandır öğretmenimizin bu haberi vermesini bekliyorduk. Bu haber derken hangi haber arkadaşlar? Demek ki 4 numaralı cümleden önce yine bir cümle yer alıyor. Bu durumda A seçeneği bu paragrafın ilk cümlesi olamaz. 5'e bakalım arkadaşlar. Çarşamba günü sabah okuldan müzeye kadar yürüdük. 5 numaralı cümle yine bu parçanın giriş cümlesi olamaz. Çünkü müzeye kadar yürüdük diyor. Bu öğrencilerin önce müzeye gitmeye karar vermeleri gerekiyor. B seçeneği de elendi. Demek ki cevap Denizli. Hemen 3 ile başlayalım. Öğretmenimiz yıl sonunda müzeye gideceğimizi söyleyince çok sevindik. Evet, burada müzeye gitmeye karar verilmiş. Daha sonra ne yaptık? Çok sevindik. Evet, öğretmenimiz yıl sonunda müzeye gideceğimizi söyleyince çok sevindik. Biz de uzun zamandır öğretmenimizin bu haberi vermesini bekliyorduk. Hangi haberi? Hangi haber olacak arkadaşlar? Öğretmenimizin bizi yıl sonunda müzeye götüreceği haberi. Yani 3 numaralı cümleden sonra 4 numaralı cümle geliyor. 4'ten sonra da 1'i okuyalım.
Evet, okulun son haftası geldiğinde gezi için hazırlandık. Okulun son haftasının hangi günü müzeye gittik? Çarşamba günü sabah okulda müzeye kadar yürüdük arkadaşlar. Yani birden sonra 5 geliyor. Ve son olarak ne yaptık? Tabii ki müzeye vardık. O da 2 numaralı cümle. Müzeye vardığımızda sevincimiz görülmeye değerdi. Evet, doğru sıralama 3, 4, 1, 5 ve 2 şeklinde devam etmiş. Cevabımız Denizli. Değerli öğrenciler, bu tarz soruları çözerken anlam olarak birbirini tamamlayan kelime ya da kelime grupları arayınız. 3. Parçada aşağıdaki hikaye ögelerinden, unsurlarından hangisine yer verilmemiştir? Olaysız hikaye olmaz, artımızı atalım. Birkaç çocuk beni işaret edip fısıldaştı. Burada ben dedi yazar oluyor arkadaşlar. Yazar olayın şahıs kadrosu içinde, yani yazar olayın kişisi, yani yazar olayın kahramanı. Hemen şahıs kelimesinin altına artımızı atalım. Mahmut Hoca bir yığın plastik dosyayla aceleyle sınıfa girdi. Yine Mahmut Hoca bu hikayenin kahramanlarından, şahıslarından biri oluyor. Evet, sınıfa diyor arkadaşlar, olayın geçtiği yer de ortaya çıktı. Olay bir okulda, o okulun sınıfında geçiyor. Yani hikayenin yeri, mekanı da belli. Artımızı atalım. Demek ki cevabımız zaman arkadaşlar. C seçeneği, yukarıda anlatılan hikayenin zamanı belirli değil. Kimlerin geldiğini görmek için sınıfı şöyle bir süzdü Mahmut Hoca. Beni görünce hafifçe kaşları çatıldı ama sınav kağıtlarını masasına bırakıp hepimizi selamladı. Hocam hikayenin olayı nedir? Mahmut Hoca'nın sınav yapmak için sınav kağıtlarıyla sınıfa girmesi bu hikayenin olayı oluyor. Ve 4 paragraf sorusu, kendimi ve etrafımdaki olayları gün geçtikçe daha çok anlamaya başlamıştım. Bunun sebebi eskisine göre biraz daha hissetmem, düşünmem ve böylece daha fazla görmemdi. Artık bütün gördüklerimi ve hissettiklerimi resimle ifade edebiliyordum. Bu paragrafta kendisini anlatan ressam aşağıdaki resimlerin hangisinde hayallerini değil de sadece gördüklerini ifade etmiştir? Yani ressam sadece gördüklerini resmetmiştir. Yani ressam sadece gerçekleri resmetmiştir. Değerli öğrenciler, A seçeneğinde ressamımız bir güneş çizmiş ama güneş gülüyor. Yani bizim ressamımız hayalindeki güneşi çizmiş. Burada ressam güneşi kişileştirilmiş. Yani ressam gördüklerini çizmemiş. Yine B seçeneğinde bir bulut üzülmüş ve üzgün bulut ağlıyor. Yine ressam hayallerindeki bulutu çizmiş. Bulutu olduğu gibi resmetmemiş. C seçeneğinde bakınız, burnu uzayan bir ağaç var. Aynı zamanda şaşıran bir ağaç var. Ağaçların burnu uzamaz, ağaçların burnu uzamaz ve ağaçlar şaşırmaz. Demek ki bu resim, bu çizgi Ressamın hayalindeki resim veya çizgi. O halde cevabımız Denizli. Ressamımız sadece gördüklerini ifade ediyorsa, yani çiziyorsa gördüklerine yorum katmıyor demektir. Olduğu gibi gördüklerini resmediyor demektir. Gördüğünüz gibi burada bir kış resmi var. Resimde bir ev ve o evin çatısında ve etrafında karlar var. Yani ressamımız gördüklerini yorumlamamış. Yani ressamımız gördüklerine duygularını, hislerini katmamış. Gördüklerini ressamımız olduğu gibi anlatmış, resmetmiş. Bu nedenle cevap Denizli. Beşinci soru, parçada numaralanmış sözcüklerle ilgili hangisi yanlıştır? Şelalenin uğultusu rüzgarın esmesiyle bize kadar geliyor, çamların mırıltısına karışıyordu. Keskin bir kekik kokusu ortalığı doldurmuştu. Deniz yerden bir kozalak aldı. Parmaklarıyla onun dişlerini büküp kırmaya başladı. D'den başlayalım. Dördüncü sözcük cins isimdir. Doğrudur arkadaşlar. Kozalak kelimesi cins isimdir. Aynı türden kelimelerin ortak adına biz cins isim deriz. Bu tanım sizin kafanızı karıştırıyorsa şöyle düşünelim. Değerli arkadaşlar, özel isimlerin dışında kalan tüm isimler cins isimdir ve cins isimler küçük harfle başlar. Özel isimler büyük harfle başlar. Bu arada D'ye artımızı atalım. C'den devam edelim. Üçüncü sözcük özel isimdir. Evet, buradaki Deniz kişi ismi, insan ismi, özel isimler büyük harfle başlar. Hemen C'ye de artımızı atalım. Bursa ikinci sözcük çoğul isimdir. Lerlar çoğul ekini alan isimlere biz çoğul isim deriz. Çam ismi lar çoğul ekini almış ve çoğul isim görevinde kullanılmış. B'ye de artımızı atalım. O halde cevap Adana. Birinci sözcük soyut isimdir. 5 duyu organımızın herhangi biriyle algılayabildiğimiz isimler somut isim. 5 duyu organımızın herhangi biriyle algılayamadığımız isimler soyut isim oluyor. Arkadaşlar, uğultu kelimesi burada soyut isim değildir, somut isimdir. Boğuk ve anlaşılmaz sese biz ne deriz? Uğultu deriz. Bakın ses dedim, ses. Sesi biz kulağımız yardımıyla algılayabiliyoruz. Demek ki uğultu kelimesi somut isim. Evet, kulak duyu organımızla algılayabildiğimiz için bizler uğultu kelimesine somut isim deriz. Yani yanlışlık A'da yapılmış. Altıncı soruda iki adet bilgi verilmiş. 1 ve 2. kelimeler arasında eş anlamlılık ilişkisi vardır ve 1 ve 3. kelimeler arasında zıt anlamlılık ilişkisi vardır denmiş. Aşağıdakilerden hangisi bu bilgilere göre düzenlenmiştir? A'dan başlayalım. Yarar ve fayda kelimeleri eş anlamlı kelimelerdir arkadaşlar. Yani A doğru oluyor. Hemen B'ye bakalım. Genç ve yaşlı kelimesi eş anlamlı kelime değildir arkadaşlar. Yaşlı ve ihtiyar kelimeleri eş anlamlıdır. B seçeneği elenmiş oldu. C'de kötü ve fena kelimeleri arasında tabii ki eş anlamlılık ilişkisi vardır. C'ye de artımızı atalım. D'deki soğuk ve sıcak kelimeleri arasında eş anlamlılık ilişkisi yoktur. Soğuk ve sıcak kelimeleri zıt anlamlı kelimelerdir. Bu durumda D seçeneği de elenmiş oldu. Geriye arkadaşlar ne kaldı?
A ve C kaldı. Şimdi ikinci bilgiye bakalım. 1 ve 3. kelimeler arasında zıt anlamlılık ilişkisi vardır. Birinci kelime burası, üçüncü kelime burası. Yarar ve kötü kelimeler arasında bir zıt anlamlılık yoktur arkadaşlar. Bu nedenle A seçeneği de elenmiş oldu. Kötü kelimesinin zıt anlamlısı iyidir arkadaşlar. Yarar kelimesinin zıt anlamlısı zarardır. Ne kaldı geriye? Geriye C kalmıştı arkadaşlar. Zaten C'de cevap oluyor. Şimdi kötü ve fena kelimeleri arasında bir eş anlamlılık vardı. Yine kötü ve iyi kelimeleri arasında zıt anlamlılık ilişkisi vardır arkadaşlar. O halde cevabımız Ceyhan. 7. soru cümlede anlam sorusu. Yukarıdaki cümlelerden hangileri anlamca birbirine yakındır? 1. Uzak mesafelere ulaşmak yakın mesafeleri aşmakla mümkündür. 2. En uzun yollara bile ilk adımla başlanır. Evet arkadaşlar, 1 ve 2 numaralı cümleler anlamca birbirine yakın olan cümlelerdir. Şimdi uzak mesafeler ikinci cümledeki en uzun yollar olsun. Yine uzak mesafelere ulaşmak yakın mesafeleri aşmakla mümkünse yakın mesafelerde ikinci cümledeki ilk adım olsun. Sonuçta uzak mesafelere ulaşmak yani en uzun yollara ulaşmak yani ilk adımı atmakla ya da yakın mesafeleri aşmakla başlıyormuş. Arkadaşlar özetle şöyle diyebilirim. Büyük başarıların arkasında küçük başarılar vardır. O küçük başarılar birikiyor, birikiyor. Daha sonra büyük başarılar ortaya çıkıyor. Uzak mesafeler en uzun yollar büyük başarı olsun. Yakın mesafeler ilk adımlar küçük başarılar olsun. 3'e bakalım. Hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. 3 numaralı cümlede hedeften, amaçtan söz edildi. Küçük başarılardan, küçük adımlardan söz edilmedi. 4. Ayakta ölmek dizüstü yaşamaktan iyidir. 4 numaralı cümlede yine bir mücadeleden söz edildi. Fakat küçük adımlardan, küçük başarılardan söz edilmedi. Cevap Adana. 8. Yukarıdaki dörtlükte aşağıdakilerden hangisi konuşturulmuştur? Demek ki yukarıda konuşturma söz sanatı arayacağım. İncecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye. Deli gönül aptal olmuş gezer elif elif diye. Bakın gönül konuşturulmuş arkadaşlar. Şu diye ifadesi zaten burada bir konuşturma olduğunu ortaya çıkarıyor. Gönül nasıl geziyormuş? Gönül hangi cümleleri kurarak geziyormuş? Elif, Elif diyerek gönül geziyormuş arkadaşlar. Yani gönlün ağzından elif kelimeleri çıkıyormuş. Bu durumda gönül tabii ki konuşturulmuş oluyor. Cevabımız Ceyhan. Ama hocam kar da konuşturulmuş diyebilirsiniz. Kar tozuyormuş elif elif diye. Doğrudur arkadaşlar. Kar da konuşturulmuş ama seçeneklerde kar kelimesi geçmiyor. Ve 9 metinde asıl anlatılmak istenen nedir? Yani bizden ana fikir cümlesi isteniyor. Etrafındakiler yeni doğan bebek için sırayla şunları dilemişler. Yüz güzelliği, uzun ömür, selvi boy ve zenginlik. Bunları duyan bilge kişi ise ben onun için iyilik diliyorum, iyilik. Çünkü sizin söylediğiniz güzellikler bir çiçek gibi solabilir, geçicidir.
İyilik ise tükenmez bir hazinedir demiş. Demek ki arkadaşlar iyilik geçici güzelliklerden daha iyidir, daha üstündür. Benim metinden çıkaracağım sonuç budur. A'dan başlayalım. Yüz güzelliğinin zenginlikten üstün olduğu. Ben size yüz güzelliğinin zenginlikten üstün olduğunu söylemedim. İyiliğin zenginlikten üstün olduğunu söyledim. Geçelim A'yı. Bursa insanlarla çiçeklerin benzer özellikleri olduğu. B seçeneğinde iyilik kavramı, iyilik kelimesi geçmiyor. Hemen C'ye bakalım. İyiliğin geçici güzelliklerden üstün olduğu. Evet arkadaşlar, iyilik tükenmez bir hazine ise iyilik geçici güzelliklerden tabii ki üstündür. Bilge kişi bunu bildiği için yeni doğan çocuğa iyilik dilemiş. Para, mal, mülk, güzellik, zenginlik bunlar hep geçici özelliklerdir ama iyilik geçici değildir, tükenmez bir hazinedir. Yukarıdaki bilgiye göre arkadaşlar cevabımız Ceyhan. Denizli bilgelerin sözüne her zaman değer verildiği. Tamam, doğrudur, bilgelerin sözüne değer verelim ama bilge bize ne demiş, ne öğretmeye çalışmış? D'de bu anlatılmıyor. Cevabımız Ceyhan. 10. soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili deyim korkudan ayakta duramayacak duruma gelmek anlamında kullanılmıştır? A. Sonunda söylediklerime ikna olup dize geldi. Dize gelmek bir deyimdir. Bu deyim cümleye baş eğmek, boyun eğmek anlamları katmıştır. Yani kişinin söylediklerine ikna olmuş ve kişinin söylediklerini dinleyen kişi kabul etmiş. B. Bu senede rakip takıma diz çöktürdük. Diz çöktürmek tabii ki bir deyimdir arkadaşlar. Burada rakip takıma diz çöktürdük derken rakip takıma yenilgiyi kabul ettirdik anlamı çıkıyor. C'ye bakalım. Zavallı çocuk hıçkıra hıçkıra ağlayarak adamın dizlerine kapandı. Dizlerine kapanmak bir deyimdir ve çok yalvarmak anlamına gelir. Demek ki cevap Denizli. Havlayan köpekleri görünce dizlerimin bağı çözüldü. Arkadaşlar dizlerinin bağı çözülmek deyiminin anlamı korkudan ayakta duramayacak duruma gelmektir. Kişi burada köpekten korkmuş. Bu korku neticesinde dizlerinin bağı çözülmüş, yani korkudan ayakta duramayacak bir hale gelmiş. Arkadaşlar dizlerin bağı çözülmek deyimi ile dizlerine kara sular inmek deyimi karıştırılıyor. Dizlerine kara sular inmek beklemekten ve yorgunluktan güçsüz kalmak anlamına gelir. 11 aşağıdaki cümlelerin hangisinde tanım yapılmıştır? A. Kitaplar bizim kişiliğimizi geliştirir. A'da kitabın bir özelliğinden söz edilmiş. B. Kitap herhangi bir konuda yazılmış eserdir. Evet, B'de tanım cümlesi vardır. Kitap tanımlanmıştır. Bu nedir sorusu tanım cümlesini buldurur. Kitap nedir? Kitap herhangi bir konuda yazılmış eserdir. Cevabımız Bursa. En derin duygular şiirlerde işlenir. Yine şiirin bir özelliğinden söz edilmiş. D. Usta sanatçı özgün eserler vermelidir. Burada sanatçının özgün eserler vermesi gerektiğinden söz ediliyor.
Cevabımız Bursa. 12. Parçada seyahatname ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisine değinilmemiş? Yani hangisinden söz edilmemiştir? Üçünden söz edilmiş, birinden söz edilmemiştir. A. Çok bilinen bir eser olduğuna, B. Neden abartılı ifadeler taşıdığına, C. Halkın anlayacağı bir dille yazıldığına, D. Merak uyandırıcı cümleler içerdiğine. Evliya Çelebi denildiğinde çoğumuzun aklına iki kelime gelir. Birincisi onun kültürümüze armağan ettiği seyahatnamesidir. Diğeri de seyahatnamede var olduğu bilinen aşırı abartıdır. Arkadaşlar, Evliya Çelebi denildiğinde çoğumuzun aklına Evliya Çelebi'nin kitabı olan seyahatnamesi geliyorsa demek ki bu eser, bu kitap çok bilinen bir eserdir. A seçeneği çıkar. Evet, Evliya Çelebi bu kitabında abartılı ifadelere yer vermiş. Çelebi'nin üslubunda bir abartma vardır. Ancak o bunu asla gerçekleri çarpıtma sınırına vardırmaz. Evliya Çelebi'nin abartılı cümleleri, satırları ya okuyucunun ilgisini çekmek için söylediği ya da başkalarından duyduğu düşündürücü sözlerden ibaretmiş. Demek ki Evliya Çelebi abartılı ifadeler kullanırken okuyucunun ilgisini çekmek istiyor. Bu durumda Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinin neden abartılı ifadeler taşıdığına dair bir bilgiyi yukarıdan çıkarmış oldum. B'ye de artımı atıyorum. Arkadaşlar, Evliya Çelebi abartarak okuyucunun ilgisini çekiyor. Yani okuyucuda merak uyandırıyor. Bu durumda Evliya Çelebi'nin bu eserinde, seyahatnamesinde merak uyandırıcı cümleler vardır. D seçeneği de çıkar. O halde cevap Ceyhan. Halkın anlayacağı bir dille yazıldığına dair yukarıda, evet, Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinin halkın anlayacağı bir dille yazıldığına dair yukarıda bir bilgi yok. 13 aşağıdakilerin hangisinde öznel bir yargı vardır? Arkadaşlar, içerisinde kişisel görüş olan, yani yorum olan, duygusal bir ifade olan cümle arayacağım. D. Sabah kahvaltısı için bir saat mola verdikten sonra yola devam ettiler. D seçeneğinde herhangi bir öznel ifade yok. D seçeneğindeki cümle nesnel yargılı cümle. C. Sokağın köşesini dönünce bizim kapının önünde bir araba gördüm. C seçeneğinde yine duygusal ya da kişisel bir ifade, yorum yok. C seçeneğindeki cümle yine nesnel yargılı cümle. Bursa iskemlenin üzerinde beyaz tahtadan yapılmış bir sandık duruyordu. B'deki cümlede yine kişisel bir görüşe, yoruma, ifadeye yer verilmemiş nesnel yargılı cümle. O halde cevap Adana taşındığı çatı katı şirin, kutu gibi manzarası çok güzel bir yerdi. O halde cevap Adana taşındığı çatı katı şirin, kutu gibi manzarası çok güzel bir yerdi. Yazar burada taşındığı çatı katını şirin olarak görmüş, şirin olarak yorumlamış. Yani çatı katı sevimliymiş. Bir başkası için çatı katı o kadar şirin ya da sevimli olmayabilir. Bunlar öznel ifadelerdir. Yine yazar çatı katını kutuya benzetmiş. Bir başkası çatı katını kutuya benzetmeyebilir. Demek ki benzetme söz sanatının olduğu cümleler öznel yargılı cümleler oluyor.
Yine manzarası çok güzel derken çok güzel ifadesi cümleye öznellik katmış, kişisel bir görüş katmış. O halde A seçeneğindeki cümlemiz öznel yargılı cümle oluyor. 14. Parçaya getirilebilecek en uygun başlık hangisidir? İnsanlık tarihi boyunca binlerce bilimsel icat dünyamızın gelişimine yön verdi. Evet, icatlar ve bilimsel gelişmelerden söz ediliyor. Bilime önem veren ülkeler kalkındı, bilimde geri kalan ülkeler çağ dışı kaldı. Evet, bilime verilen önemden söz edilmeye devam edildi. Biz de kalkınmak ve bağımsız olarak yaşamak istiyorsak bilimde ilerlemek zorundayız. Bilim ve ilerlemeden söz edildi. Çünkü bilgi en büyük güçlerden biridir. Sevgili öğrenciler, demek ki bilime önem verirsek gelişiyormuşuz. Bilime önem vermeyen ülkeler gelişmiyormuş, çağ dışı kalıyormuş. Biz de kalkınmak, ilerlemek, gelişmek istiyorsak bilime önem vermeliyiz. Bu durumda yukarıdaki parçaya getirilebilecek en uygun başlık bilim ve gelişme oluyor. Cevabımız Bursa. Soru 15. Metnin başındaki boşluğa metnin anlam bütünlüğüne göre aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygundur? Herkes evine çekilmiş, sobalarının başında uzun bir kış gecesine hazırlanıyordu. Sokaktan geçen arabalar da artık seyrekleşmişti. Akşama doğru açılan hava gecenin çok soğuk geçeceğinin belirtisiydi. Sevgili öğrenciler, bu anlatılanlar günün hangi vaktinde geçiyor? Akşam vaktinde geçiyor. Demek ki şuraya akşam vaktiyle ilgili bir ifade gelecek. A'ya bakalım. Sabaha doğru sokağın hareketi artmıştı. Arkadaşlar, herkes evine çekildiyse hareket nasıl artacak? Zaten burada sabah diyor. Biz akşam vaktini arıyoruz. A cevap olamaz. B sokakta beklenen kalabalık toplanmıştı. Hayda arkadaşlar, herkes evine çekilmiş. Demek ki sokak kalabalık değil. B de olmaz. C sokağın bu havada tenhalaşması ilginçti. Tamam, sokak tenhalaşmış ama yazar ilginç kelimesini kullanmış. Sokağın tenhalaşmasının, yani sokaktaki insanların sayısının azalmasının ilginç yanı nedir? Yukarıda o ilginç yandan söz edilmemiş. Demek ki cevap Denizli. Akşam olunca sokakta kimse kalmamıştı. Herkes evine çekilmişti. Gördüğünüz gibi anlam olarak D seçeneğindeki cümle yukarıdaki boşluğa gelecek. 16. Yukarıdaki parçada anlam bütünlüğünü bozan cümle hangisidir? Yeryüzünde nüfusu en fazla artan ilk 50 şehirden 40'ı fay hatları üzerinde bulunuyor. Yani deprem bölgesinde yer alıyor. 1. Çünkü bu bölgeler hem tarım hem sanayi açısından verimli. Evet, bir numaralı cümleyi tekrar okuyorum. Çünkü bu bölgeler hem tarım hem sanayi açısından verimli. 2. İnsanoğlu bu işte çıkar uğruna tehlikeyi göze alıyor. Yani fay hatlarının olduğu yere, deprem bölgesinin olduğu yere ne yapıyormuş insanoğlu? Sanayi kuruyormuş arkadaşlar. Evler fay hatlarının olduğu yere yapılıyormuş. İnsanlar fay hatlarının olduğu yerlerde Tarım yapıyormuş. Yani 1 ve 2 numaralı cümleler anlam olarak birbirini tamamlıyor. 3. Bunu öğrenince insanın dudakları uçukluyor. Arkadaşlar 3 numaralı cümle metnin anlam bütünlüğünü bozdu. Arkadaşlar 1 ve 2 numaralı cümlelerde insanların fay hatlarının yani deprem bölgelerinin olduğu yere yerleştiğinden söz ediliyor. Tabi bu insanlar buralara neden yerleşiyor? Tarım ve sanayi için yerleşiyor. Yani insanlar çıkarları için yerleşiyor. Zaten bakın 4 numaralı cümle 1 ve 2 numaralı cümlenin devamı niteliğinde. İnsanoğlu bu işte çıkar uğruna tehlikeyi göze alıyor. Tehlikeyi göze aldığından tedbiri ihmal ediyor. Şehirleşmenin çarpık görüntüsü çürük zeminlere çok katlı binaların dikilmesiyle bir orman halinde genişleyip gidiyor. Gördüğünüz gibi 1, 2 ve 4 numaralı cümleleri yan yana getirince 3 numaralı cümle konunun dışına çıkmış oluyor. Yani paragrafın anlam bütünlüğünü bozmuş oluyor. Cevabımız Ceyhan. Aslında 3 numaralı cümlede yazar şaşkınlığını dile getiriyor. Fakat bu şaşkınlığı ifade etmesi 1, 2 ve 4 numaralı cümlede anlatılan konunun dışına çıkmış olması oluyor. 17. Aşağıdakilerin hangisinde cümlenin anlamı yay ayraç içindeki açıklamayla örtüşmez? Bizler yanlış olanı arıyoruz. A. Otobüse binmek için durakta bekliyorlar. Bir cümlede mek için ifadesi varsa orada amaç sonuç ilişkisi vardır. Sonuçta durakta bekliyorlar. Durakta beklemelerin amacı nedir? Otobüse binmek için. A'da yay ayraç içinde verilen bilgi doğru. B. Düzenli çalıştığı için başarılı oldu. Arkadaşlar cümlede tı için, dı için ifadesi varsa o cümle neden sonuç cümlesidir. Sonuçta başarılı oldu. Başarılı olmasının nedeni, sebebi nedir? Düzenli çalıştığı için yay ayraç içinde verilen bilgi doğrudur. C. Konuyu açıklamak üzere söz almak istedi. Arkadaşlar C'deki cümle neden sonuç cümlesi değildir. C'deki cümle amaç sonuç cümlesidir. Amaç sonuç cümlelerine mek için mak için ifadesini ekleyebilirsiniz. Daha doğrusu amaç sonuç cümlelerini mek için mak için ifadesine çevirebilirsiniz. Üzere zarfını atalım ve için edatını getirelim. Konuyu açıklamak için söz almak istedi. Sonuçta söz almak istedi. Söz almak istemesinin amacı nedir? Konuyu açıklamak üzere, yani açıklamak için. Neden sonuç demiş arkadaşlar? Yanlış, amaç sonuç olacaktı. Cevap Ceyhan. D. Vatanımızı yükseltmek için çalışmaya hazırız. Bakın mek için var. Demek ki amaç sonuç cümlesi. Çalışmaya hazırız. Sonuç. Çalışmaya hazır olmamızın amacı nedir? Vatanımızı yükseltmek için. D'de verilen bilgi doğru oluyor. Cevap Ceyhan. 18. Dörtlüğün ana duygusu hangisidir? Bizden bu şiiri tek kelimeyle özetlememiz isteniyor. Uzaksam da bugün senden, bakın burada kişi sevdiğinden uzakmış. Burcu burcu içimde, evet kişi sevdiğinin kokusunu hissediyormuş. Hayalinde hissediyormuş. Duman duman gözümdesin. Bakın kişi sevdiğinden uzak düştüğü için neredeyse Ağlayacakmış arkadaşlar. Gözleri dumanlanıyormuş. Her buluta binişimde. Yani kişi burada sevdiğine özlem duyuyor arkadaşlar. Sevdiğine hasret kalmış. Zaten özlem ile hasret eş anlamlı kelimelerdir. Şiirin ana duygusu özlem. Cevap Bursa. 19 aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktanın kullanımında bir hata yapılmış, yanlışlık yapılmış? A. Doktor Ziya Pamukçugil'in evi burada mı? Arkadaşlar bazı kısaltmaların sonuna nokta konur. Doktor kelimesinin kısaltılması DR'dir. R harfinden sonra nokta konmuştur. Doğrudur. A'da noktanın kullanımı doğru oluyor. C. Portakal, mandalina, greyfurt ve benzeri meyveler tüketin. Az önce söylemiştim, bazı kısaltmaların sonuna nokta konur ve benzeri ifadesinin arkadaşlar, daha doğrusu VB ifadesinin sonuna nokta işareti gelmiş. Yine C'de noktanın kullanımı doğrudur. D. Tören 17.30'da başlayacaktı ama hiç ses seda yok. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için tek nokta kullanılır. 17 saat gösteriyor. 30 ise dakika ifade ediyor. Bakın tek nokta kullanılmış. Arkadaşlar saat ve dakikaları birbirinden ayırmak için iki nokta kullanılmaz. Tek nokta kullanılır. D de doğru. O halde cevap Bursa. 17 kilometre sonra şehrin tabelasını görürüz. Arkadaşlar ben size az önce ne demiştim? Bazı kısaltmaların sonuna nokta konur. Küçük harflerle yapılan bütün kısaltmaların sonuna nokta konmaz. Şöyle diyebiliriz. Küçük harflerle yapılan bazı kısaltmaların sonuna nokta konur. Küçük harflerle yapılan bazı kısaltmaların sonuna nokta konmaz. Kilometrenin kısaltılması doğrudur. KM şeklinde yazılır ama M harfinden sonra nokta işareti gelmez. Gelmemeli arkadaşlar. Yanlışlık B'de yapılmış. Sevgili öğrenciler şöyle de diyebilirsiniz. Ekranda görüyorsunuz ölçü birimlerinin kısaltılmasında nokta kullanılmaz. Santimetre, kilometre, gram, kilogram örneklerinde olduğu gibi. Arkadaşlar örnek yazılımızın son sorusu numaralanmış atasözlerinin hangisinde D'nin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Sevgili öğrenciler bağlaç olan D da kendisinden önceki kelimeden daima ayrı yazılır ve bağlaç olan D da hiçbir zaman T, T şeklinde yazılmaz. Bağlaç olan D da'yı cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamında bir bozulma, daralma olmaz. A'dan başlayalım. Baca eğri de olsa dumanı doğru çıkar. D burada bağlaçtır. Kendisinden önceki kelimeden ayrı yazılmış. Doğrudur. Çıkaralım. Cümlemizi öyle okuyalım. Baca eğri olsa dumanı doğru çıkar. Gördüğünüz gibi cümlenin anlamında bozulma olmadı. A'da D'nin yazımında bir yanlışlık yoktur. D, A seçeneğinde bağlaç görevinde kullanılmıştır. Bursa gölgesinde oturulacak ağacın dalı kesilmez. Arkadaşlar D her zaman bağlaç olmuyor. Haleki, bulunma haleki görevinde de kullanılıyor. Bulunma haleki kendisinden önceki kelimeye, isme bitişik yazılır ve kimde, neyde ve nerede sorularına cevap verir.
Gölgesinde oturulacak ağacın dalı kesilmez. Nerede oturulacak ağacın dalı kesilmez? Gölgesinde arkadaşlar, gölgesinde bakın D burada bulunma haleki, bulunma haleki olan D kendisinden önceki isme, kelimeye bitişik yazılmış. Yine B'de D'nin yazımı doğru. C tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz. Neyde, kimde, nerede sorularına cevap alabiliyorsak oradaki D da bulunma halekidir ve kendisinden önceki ismi bitişik yazılır. Nerede izi olmayan tarlada, da burada haleki doğrudur. Yine nerede yüzü olmaz? Harmanda arkadaşlar, da eki yine burada bulunma halekidir ve harman ismine bitişik yazılmıştır. C'de D'nin yani Da'nın yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmamış. O halde cevap Denizli. Altın yerde paslanmaz, taş yağmurdan ıslanmaz. Arkadaşlar altın nerede paslanmaz? Nerede paslanmaz? Yerde, yerde bakın nerede sorusuna cevap aldım. Bu durumda D burada bağlaç değil. Bulunma haleki, bulunma haleki olan D daha kendisinden önceki isme, kelimeye bitişik yazılacak. Doğru yazım şu şekilde arkadaşlar. Altın yerde paslanmaz, taş yağmurda ıslanmaz. Değerli arkadaşlar, böylece yazılımızın sonuna geldik. Umarım sınavlarınız sizlerin istediği gibi kolay olur. Hepinize başarılar olsun.